Sevgili öğrencilerim merhabalar. Paralarımız konusuyla karşınızdayım. yirmi beş Mart Çarşamba günü görevimiz. Mavi Deniz kitabımızdan sayfa yetmiş dokuz ve seksende yer alan etkinlikleri yapacaktık. Dün paralara giriş yapmıştık. Bugün T L ile kuruş ilişkisini biraz daha pekiştirici etkinlikler yapacağız. Açıklamayı okuyalım. Paraların tamamını kuruş olarak yazalım. Ee, bir tanesini zaten örnek olarak yapmış. Ee, bir T L kırk beş kuruş verilmiş. bir T L yüz kuruş, kırk beş kuruş, kırk beş kuruş. Bunu T L ve kuruş cinsinden nasıl ifade ederiz? Ya da kuruşa çeviririz arkadaşlar. bir T L yüz kuruş, kırk beş kuruş daha yüz kırk beş kuruş olarak ifade edilir. Biz de benzer şekilde yapmaya çalışacağız. Ee, bir T L arkadaşlar, bir T L yüz kuruş, yetmiş kuruş da yetmiş kuruş, bir T L yetmiş kuruş toplam yüz yetmiş kuruş yapıyor arkadaşlar. yüz yetmiş kuruş. Geçiyorum diğer sayf-, diğer etkinliğe. Bakalım ne diyor? Ee, bir T L seksen beş kuruş, bir T L yüz kuruş, seksen beş kuruş daha ne yapar arkadaşlar? yüz seksen beş kuruş yapar. yüz seksen beş kuruş. iki T L arkadaşlar iki yüz kuruş, beş kuruş daha, toplam iki yüz beş kuruş yapıyor. iki T L, evet, iki tane yüz kuruş yani iki yüz kuruş, otuz kuruş daha, toplam iki yüz otuz kuruş ediyor. Geçelim alt satıra. iki T L yetmiş beş kuruşu sormuş. iki T L iki yüz kuruş, yetmiş beş kuruş bir T, e, olduğu gibi kalıyor. yüz kuruşu tamamlanmadığı için. Toplam ne yapıyor arkadaşlar? iki yüz yetmiş beş kuruş yapıyor. üç T L üç yüz kuruş, elli kuruş daha. Toplam ne yapar arkadaşlar? üç yüz elli kuruş. Yani üç T L elli kuruşu nasıl ifade ediyoruz? Başka bir şekilde kuruşla ifade edecek olursak üç yüz elli kuruş diye ifade edebiliyoruz. üç T L üç yüz kuruş, altmış bir kuruş daha, hepsi beraber üç yüz altmış bir kuruş yapıyor arkadaşlar. üç yüz altmış bir.
Son iki sayfa etkinliğimiz bu sayfada. dört T L dört yüz kuruş, yedi kuruş daha, yedi kuruş, toplam dört yüz yedi kuruş arkadaşlar. dört yüz yedi kuruş. dört T L dört yüz kuruş, dört tane yüz kuruş dört yüz, dört kuruş daha, toplam dört yüz dört kuruş. dört yüz dört kuruş. Bir sonraki sayfada da bunun tersi etkinlikler var arkadaşlar. Bu kez e, kuruş cinsinden verilmiş T L ve kuruş şeklinde ayırmamız istenecek. Hemen ona da bakalım. Evet, diyor ki aşağıda kuruş olarak verilmiş olan paraları T L ve kuruş olarak yazalım. Bir tanesini yapmış. İnceleyelim yapılanı. yüz yirmi kuruş verilmiş. yüz yirmi kuruşun bak yüzler basamağında ne var arkadaşlar? Bir tane yüz kuruş var. O yüz kuruş da bir T L yapıyor. Geri kalan yirmi kuruş yirmi kuruş olarak kalıyor. Onu kuruş olarak yazdık. bir T L yirmi kuruş olarak ayırmış oluyoruz arkadaşlar. Şimdi yüz altmış beş kuruş e, aynı şekilde ayıralım. yüz altmış beş kuruşun içinde yüz kuruş ve altmış beş kuruş şeklinde ayıralım. yüz kuruş bir T L, geri kalan altmış beş kuruş da altmış beş kuruş olarak kalıyor. Demek ki yüz altmış beş kuruş bir T L altmış beş kuruşmuş. yüz seksen kuruşun içinde yüz kuruşu ayıralım. yüz kuruş ve seksen kuruş şeklinde ifade edilir. Bu yüz kuruş bir T L, geri kalan seksen kuruş da kalıyor. Neymiş arkadaşlar? bir T L seksen kuruşmuş. Devam ediyorum. iki yüz üç kuruş. iki yüz üç kuruş arkadaşlar. iki yüz üç kuruş. E, yüzler basamağındaki rakamı olduğu gibi yazıyorum. Yani iki tane yüzlük kaç yapar arkadaşlar? iki yüz kuruş. Geri kalan üç kuruşu da yazdım. iki yüz üç kuruşun iki yüz kuruşu iki T L. Geri kalan üç kuruş da kalıyor. Yani iki yüz üç kuruş iki T L üç kuruştur arkadaşlar. iki yüz on kuruşu da yazalım. iki yüz ve on kuruş şeklinde ayırıyoruz. iki yüz kuruş iki T L. Geri kalan on kuruş da kuruş olarak kalıyor. Yani iki T L on kuruşmuş. iki yüz elli üç kuruşu da iki yüz ve elli üç kuruş şeklinde ayırıyoruz. iki yüz kuruş iki T L, elli üç kuruş da kalıyor arkadaşlar.
üç yüz dört kuruş içerisinde kaç tane yüz kuruş var? üç tane değil mi? üç tane yüz kuruş, yani üç yüz ve dört kuruş şeklinde ayırırız. Bu üç yüz kuruş üç T L'dir. Geri kalan dört kuruş da kuruş olarak kalıyor. üç yüz dört kuruş üç T L dört kuruştur. Aynı şekilde üç yüz otuz dört kuruşu da ayıralım arkadaşlar. üç yüz ve otuz dört kuruş şeklinde ayrılır. üç yüz kuruş üç T L, otuz dört kuruş da otuz dört kuruş olarak kalıyor. üç T L otuz dört kuruşmuş. üç yüz doksan kuruş da arkadaşlar üç yüz ve doksan kuruş şeklinde ayrılır. üç yüz kuruş üç T L, doksan kuruş doksan kuruş olarak kalıyor. üç T L doksan kuruşmuş. Evet, son üç çalışmamız. dört yüz sekiz kuruş demiş bu kez. dört yüz sekiz kuruş dört yüz ve sekiz kuruş şeklinde ayrılır. dört yüz kuruş dört T L. Geri kalan sekiz kuruş da sekiz kuruş olarak kalır arkadaşlar. dört yüz on yedi kuruş da dört yüz kuruş ve on yedi kuruş şeklinde ayrılır. dört yüz kuruş dört T L, on yedi kuruş da on yedi kuruş olarak kalıyor. dört T L on yedi kuruşmuş. dört yüz on yedi kuruş. beş yüz iki kuruş arkadaşlar beş yüz ve iki kuruş şeklinde ayrılır. beş yüz kuruş beş T L'dir. Geri kalan iki kuruş da iki kuruş olarak kalır. Yani beş yüz iki kuruş beş T L iki kuruş olarak ifade edilir arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.